Ha, bak geldi.
O da, o da sana aşık olmuş. İçimi baydınız. Çabuk çıkacak, çıkacaksın depresyondan. Bana bak, mahvederim vallahi seni.
Oo Koray, çıkar mısın evinden?
Ömüş, bir şey söyler misin şuna? Ay evde ergenler gibi kendini kapadı. Ay ağlamaktan gözleri kurbağa gibi oldu. Depresyonlarda. Ay baksana kepçe kulaklarına yazık be. Necmoş Bey nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Koray. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Sinan, ne haber kardeşim?
Ama iyi iyi hayatım. İşte evde ağlayıp öyle gözüm falan şişeceğini buraya getirdim. Ay iyi olmuştur. Gel biraz da burada ağla hayatım sen. İyi olur.
İşte getirdi zorla sağ olsun.
Hayatım ne yapsaydım? Evde oturup böyle iplerle falan mı oynasaydın? Ay Allah korusun. Ay Ömüş'cüğüm sen nasılsın hayatım?
İyiyim Koray, iyiyim. Sağ ol.
Hmm, yalancı. Ay bir şey diyeceğim. Böyle senin için e, sinir krizi geçirdi diyorlar.
Ne diyorsun ya?
Hmm. Vallahi böyle camları, duvarları falan yumrukluyormuşsun diyorlar.
Sen boş ver, boş ver Koray. Camı, çerçeveyi falan da.
Ay çok mutluyum şu anda. Hep beraberiz. Necmoş Bey de velimiz olarak geldi. Baksana veliler gibi giyinmiş. Ay yakışır size velilik. <laughs> Bakın sabaha kadar oturup birbirimize dertlerimizi anlatacağız. Depresyona gireceğiz. Hayatı küseceğiz. İlk önce ben küsmek istiyorum şu an hayata. Küstüm.
Ee, biz de tam kalkıyorduk.
Kalkıyorduk ha.
Aa, kalkmayın. Olmaz, oturun. Kalk, oturacaksınız.
Hayat tabii ki oturacaklar. Sen depresyondasın. Vallahi on beş yıl başınıza kakarım sizi. Oturun.
Peki, peki. E gel anlat kardeşim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Gel.
Ay, hayatım bak şöyle başlayayım sana. Yani o kadar zor günler geçirdim ki geçen gün fotoğraf stüdyoma bıyıklı bir kadın geldi. Ay meğerse hormon tedavisi görüyormuş kadın. Ay ben bir üzül dedim kadına. Sana ağdalar yakışır hayatım dedim. <laughs> Ay ondan sonra ben...